Arkadaşlar merhaba. Elektrikli araç almak isteyenler şu aralar biraz tedirgin. Çünkü yüzde on Ö T V dilimi, ayrıca onun matrahı uzun zamandır değişmiyor. Ve bu değerlerde yaşanacak bir değişim de fiyatları ciddi şekilde etkileyebilir. T on X'te de bu konularla alakalı bazı değişimler var ve bu değişimler ayrıca T on F'in de gelişinin çok yakın olduğunu gösteriyor olabilir. Takip edenler bilirler, Togg T on X fiyatlarında on altı aydır herhangi bir değişiklik olmadı ve bugüne kadar da elli altı binin üzerinde Togg T on X satışı gerçekleşti. Nisan fiyatları da T on X'in açıklandı ve bir önceki aya göre de opsiyon seçimleri öncesinde herhangi bir değişiklik görünmüyor. Ancak daha önceden farklı markalarda biliyorsunuz opsiyon eklenmesiyle fiyatların yüzde on Ö T V diliminden yüzde kırka çıkması gibi bir durum olmuştu. O fiyatları çok ciddi kabartmıştı hatırlarsanız. Şimdi Togg T on X'te de bu şekilde opsiyonla alakalı bir değişim var. Bu yanlış anlaşılmaya da müsait arkadaşlar. Fiyatının tamamen arttığı gibi. E, çok soru geldi bu konuda. O nedenle Trumore üzerinden ben size aynen bir sipariş verir gibi bunu bir göstermek istiyorum. Nerede ne seçim yapılırsa nasıl bir fiyat farkı oluşuyor diye. Sipariş vermek için hemen zaten girişte size belirtiyor arkadaşlar. Basıyorsunuz ve bakın zaten burada önemli bir bilgilendirme de var. Karşımıza üç tane versiyon çıkıyor. Bunlarda bir değişiklik yok zaten. İşte V bir standart menzil, V bir uzun menzil ve V iki uzun menzil şeklinde. Yani fiyatı tam tepede görmek için V iki uzun menzille devam ediyorum. Bakın bir milyon sekiz yüz seksen bin lira ve Ö T V hala yüzde on olarak görünüyor. Sonra akıllı destek paketi var. Bunu şimdi seçmeyeceğim. Bunun da nedenini sonraki aşamalarda göstereceğim. Kış paketi zaten hazır geliyor. Onda ısıtmalı ön cam ve ısıtmalı arka koltuklar, bu seçili geliyor. Bunu kaldıramıyorsunuz. Sonra dış renk, buraya geliyorsunuz. Ee, herhangi bir şekilde Togg'da dış renk için ekstradan bir ücret alınmıyor. Ee, ayrıca iç içinde herhangi bir şey alınmıyor. Burada on dokuz inç jantlar zaten bu pakette V ikide geliyor. Togg'un dış renk seçeneği artı iç döşeme seçeneğinde artı jantlarda bu şekilde bir ekstra fiyatının bulunmaması, ücretin bulunmaması arkadaşlar. Tabii bizim geçmişte yaşadığımız bazı olumsuzluklar vardı. Hatırlarsanız farklı markalarda işte siparişi veriyordunuz renk seçeneğinden, ondan sonra içinden, jantından dolayı o barem yüzde ondan kırka çıkıyordu Ö T V oranı. O da bayağı bir can sıkıyordu. Bazı renk seçeneklerine vesairede de kalma, kalmanız gerekiyordu. Döşeme de keza o şekilde veya jant. Şimdi Togg'da bunu atlatıyoruz. Bu arada şunu da belirteyim. E, iki arkadaşıma da e, bu son kampanyadan Togg T on X aldık ve onlar da Ayder seçtiler. Herhangi bir şekilde bir e, yeni renk biliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir fiyat farkı ödemeden içinde krem seçtiler. Yani bu avantajlı bir şey e, ve de bu finansman seçeneklerinden de faydalandılar. Devam da ediyor. Onun da e, müjdesini vermekte fayda var. E, çünkü gerçekten alımı kolaylaştırıyor birçok insan için. O oranlardan, ödeme seçeneklerinden videonun sonunda bahsedeceğim. Fazla bölmeden hop hemen geçeyim arkadaşlar e, devama, siparişe. Şimdi bir sonraki ekranda opsiyonlar karşımıza çıktı. Burada yirmi iki kilowatt A C şarj kapasitesine doğrudan seçili şekilde geliyor. Bunda bir düşürme şansınız yok. Zaten önemli bir şey. Bu yirmi iki kilowattlık güç seçeneği elektrikli aracınızın iki kat daha hızlı şarj olmasını sağlıyor temelde. Evet, şimdi alttaki iki seçeneğe dikkat arkadaşlar. Önümüzde iki farklı opsiyon mevcut. on iki hoparlörlü meridyen ses sistemi ve panoramik cam tavan. Bunları şimdi tek tek seçelim mesela. bir milyon sekiz yüz seksen bin lira fiyatımız var. Hop seçtik. E, fiyatımız bir milyon dokuz yüz otuz bine geldi meridyen ses sistemiyle. Bu seçenek elli bin lira ve Ö T V hala yüzde on. Şimdi bu seçeneği kaldırıp panoramik cam tavana geçiyorum. Yine Ö T V yüzde on ve fiyatı da bir milyon dokuz yüz otuz bin lira. Peki her ikisini beraber seçecek olursak meridyeni de ekliyorum. Ö T V yüzde kırka yükseldi ve fiyat da birden altı yüz bin lira civarında yükselerek iki milyon beş yüz on beş bin liraya çıktı. Gördüğünüz gibi yüzde onluk dilim arkadaşlar meridyenle beraber panoramik cam tavanın beraber seçilmesiyle iki milyon beş yüz bin liranın üzerine çıktı. Yani altı yüz bin liraya yakın bir fark oluştu. Aslında bu doğrudan araca gitmiyor arkadaşlar. Vergi olarak devletin cebine gidiyor. Neden? yüzde ondan kırka çıktığı için aracın tamamından alınan yüzde onluk vergi hop o matrahı aşması dolayısıyla birden yüzde kırklık dilimin değerleriyle hesaplanmaya başlanıyor. Ayrıca birkaç basamak önce hatırlarsanız akıllı destek sistemi diye bir seçeneğimiz vardı. Biz onu seçmemiştik. İşte onu seçer ve bunun yanında meridyen ya da panoramik tavan, ikisi beraber değil bakın. Seçerseniz fiyat yine üzerine çıkıyor. Yani kısacası bu üç seçenekten bir tanesinde kalmanız gerekiyor. Ya meridyen ses sistemini seçeceksiniz, ya akıllı destek sistemini ya da panoramik cam tavanı arkadaşlar. Bu sayede yüzde onda kalıyorsunuz. Tabii bu koşullar Nisan kampanyası için. T on X'ini bir on Mart arasında Sipariş eden arkadaşlar Nisan kampanyasından değil Mart ayı koşullarından değerlendirilmeye devam edecek doğal olarak. Dediğim gibi elektrikli otomobil piyasasını takip eden arkadaşlar zaten daha önceden bu donanım farklılıklarından dolayı kaynaklanan Ö T V değişimini biliyorlar ve hala bazı markalarda sadece bir donanım paketi değiştirmekle bir dokuz yüzden hop iki buçuk milyon lira fiyatlar çıkabiliyor. Kısacası bu Ö T V ve matrah işi arkadaşlar bize matematik profesörü yaptı. Şimdi gelelim T on F konusuna. Başta ben olmak üzere birçok kişi T on F'i merakla bekliyor biliyorsunuz. Ve de Trumor'da satışa çıkar çıkmaz hop gideceğim siparişimi vereceğim. Onu da ben size belirteyim arkadaşlar. Togg'dan devam yani aynı şekilde. T on F'in de mühendislik süreçleri tam gaz devam ediyor. Ayrıca araçları da yolda testlerde böyle kamuflajlı olarak yoğun şekilde görüyoruz. İşte internette vesaire, işte sosyal medyada o görüntüler karşımıza çıkıyor. T on F'in ve T on X'in de bu birçok sistemi aslında ortak kullanılıyor. Yani birbirleriyle hemen hemen aynı olacak. Yani kısacası iki model birbiriyle ortaklaşıyor arkadaşlar. Ya bu kapsamda siparişleri yeni alınacak ve Nisan ayında üretilip teslim yapılacak T on X'lerde adaptif akıllı hız sabitleyici, yani A C C olarak görünen donanım standart hale geliyor arkadaşlar. Ama uzun far asistanı, adaptif sürüş asistanı, arka trafik çarpışma uyarısı, adaptif akıllı hız sabitleyicinin dur kalk fonksiyonu ve yoğun trafik pilotu özellikleri geçici bir süre aktif olmayacakmış arkadaşlar. Açıkçası ben bu uygulamayı şöyle yorumluyorum. Şimdi T on X ile birlikte T on F'in de gelmesi ve birçok parçanın ortak kullanılması, birçok özelliğinin ortak olması, yani iki aracın adeta ortaklaşması arkadaşlar doğal olarak tedarik sürecini etkileyebilir. İşte bu tedarik sürecinde bir sıkıntı olmaması için de böyle bir uygulamaya gitmiş gibi görünüyorlar. Ve bu özellikler Togg tarafından belirlenecek bir tarihte güncellemeyle tekrar aktif hale getirilecekmiş. Tabii şöyle de bir şey var. G S R iki regülasyonu var biliyorsunuz. Onun zorunlu tuttuğu özellikler aynen standart bir şekilde tüm Togg versiyonlarında kullanılmaya ve sunulmaya da devam edecek arkadaşlar. Evet, son olarak finansman kampanyasını da söyleyelim. Aynen devam edecek. Çok büyük ilgi görüyor biliyorsunuz. Birçok kişi bu sayede Togg sahibi oldu. Bu kampanyadaki koşullar da şu şekilde güncellendi. Bireysel kullanıcılar için T on X V iki versiyonunda beş yüz bin T L'lik seçenekte kırk bir bin altı yüz altmış yedi lirayı on iki ay vadede ödüyorsunuz. bir milyonluk seçenekte kırk sekiz ay vadeyi kırk dört bin üç yüz yetmiş yedi lira olarak geri ödüyorsunuz. Kurumsal kullanıcılar için bir buçuk milyonluk seçenek de aynen devam ediyor ve bu durumda aylık altmış bin dokuz yüz dört lira ve kırk sekiz ay ödemeyle bu kredi alınabiliyor. Evet, çok soru geldi. Hepsini cevaplamaya gayret ettim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Sıfır silindir serimiz de aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Go, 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 yo, go.